Yok.
Ve devam et.
Kardeşim hayır darbeli vur. Şurayı tutturursan yemin ediyorum. Ya bırak tam biliyor amına sanki sen atak eder.
Lan oğlum bırak, kim nasıl yapıyorsa yapsın ya.
Ya böyle
Vay.
Ya ya çıktı. Çıktı kanka. Çıktı. Sayılmaz.
Bravo alkışlar.
Bravo lan abi.
Vallahi helal olsun. Helal lan. Harbi
Ne girecek? Abi
Yok yok. Yok.
Hamit helal olsun ama biraz uzaktan kardeşim.
Tamam abi, nereye gidelim daha?
Darbeli lan salak darbeli.
İyi vuruyor ha, vallahi iyi vuruyor.
Hamit.
Fena şey vuruyor bak.
Ulan baya nasıl ya?
Biraz arkana şeye vurma.
Darbeli ha.
Gel biraz şeye vurma arkana.
Yok öyle. Hamit bozdun ha.
Hamit. Darbeli Hamit.
Ha öyle.
Asiktir ya.
Kaç etti lan, saydınız mı?
Dört etti abi.
Dört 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 dört.
Dört dört dört. Buraya bak bizi giysin.
Beş bozdun ha.
Darbeli vursan abi.
Darbeli bozdun. Altı. Geldi.
Abi abi.
Ah be.
Abi lütfen.
Abi darbeli vurunca oluyor ha.
Darbeli vuruyor. Ha.
Sağlam.
Hamit, Hamit bak bak Hamit. Motive. Sekiz. Aa! Hayır sekiz.
Lan iyi vuruyor lan şerefsiz.
Abi sonunda da bir girer bir.
Sen şey yapmış mıydın?
Bir tane attım ben. Bir tane. Rekor bende. Bak Hamit olay ne biliyor musun bak. Olay topla şuraya.
Sağlam, sağlam evet.
Bir darbe şuraya bak. Şuraya değecek. Gelecek.
Tamam.
Son.